Evet, şimdi tuzlu sudan hidrojen gazı üreteceğiz. Bir tane kavanoz. Küçük kavanoz daha lazım olan malzemeler bunlar. Bakır tel, 2 adet falçata, 12 volt adaptör, silikon makinesi ve hortum. Bunlarla hidrojen gazı yapacağız. Deneyeceğim. Hani çok var internette. Ben de deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Bıçaklarımızı böyle ayarladık. Kapağı takacağız. Kapağı da deldim. Evet. Kavanozun içinde şöyle durması gerekiyor. Projemiz hazır. Bütün bağlantılarını yaptım. Silikonlama işini iyi yapmamız lazım. Şunun ucuna mümkün mertebe enjektör ucunu en incesini takın. Çünkü böyle büyük bir gaz çıkmayacaktır. Geniş olursa yanmayabilir. İşte içine bu şişenin içine normal su dolduracağız. Bu şişenin içine ise tuzlu su koyacağız. Yani biraz tuz koyacağız içine. Ancak öyle çalışır. Şimdi deneme aşamasına geçeceğiz. Suyunu dolduracağız. Ondan sonra bakacağız. Evet, suyumuzu doldurduk. Bunun içine tuz dolduracağız böyle. Şöyle güzel bir karıştıracağız.
Evet, deneyimiz hazır. Şimdi fişini takacağız. Bakalım gaz alabilir miyiz? Evet, şişedeki bıçağın birinde buradan da gaz çıktığını göreceksiniz, kabarcıklar. Şimdi yakalım bakalım çalışıyor mu? Evet, biraz daha çalışsın. Yani kaynıyor, bildiğimiz kaynıyor şu anda. Yanmadı. Evet, yaptım. Ancak şuradan yanmadı. Şuradan yanmadı. Hani şu suyu anlamadım. Hani bundan olmadı. Ancak şuradan yanıyor. Hani büyük şişeden gelen hortum ucuna taktım, iğne ucunu. Buradan yanıyor. Şu anda çok güzel gaz çıktı. Bu şekilde yanıyor. Yani iyi. Evet, bir ışığı söndüreyim bakalım. Daha net görünecektir. Evet, bu şekilde oldu. Hidrojen gazı. Evet, oldu. Şöyle kağıdın ucunu da yakalım. Yani bu su boşunaymış. Yani sadece buradan gelen, şuradan gelen hortumun ucuna böyle bir şey taktığınız zaman orada oluşan gaz yanar. Şişenin içini de böyle simsiyah bir şey oldu. Katran gibi. Bir daha deneyeceğiz. Işığı kapatayım.
Evet, yandı. Şöyle bir kıvılcım gibi bir şey yani, öyle büyük bir gaz değil. Yani şu iğne ucu, enjektör ucu çok ince olması gerekiyor. Yani kalın oldu mu muhtemelen yanmaz. Böyle yanıyor. Evet, deneyimiz başarılı oldu ancak bunun içi simsiyah oldu. Katran gibi bir şey oldu. Ama gazımız yanıyor. Bedava gaz. Çok güzel. Evet, deneyimiz başarılı oldu. Hani gazı elde edebildik. Biyogaz, yo, hidrojen gazı. Böyle kağıdımızı yakabiliyoruz.
Tamam, güzel oldu. En azından ben de denemiş oldum. Projemiz çalıştı. Yani tuzlu sudan böyle azıcık da olsa gaz çıkıyor. Ama bu bayağı bir simsiyah bir şey oldu. Yani şuradaki